Merhabalar, bu tutorial iki videosu. Şimdi bu ve bilgisayardan yüklenişini göstereyim. Babamın hesabı. Evet, babamla aynı hesap, şey aynı bilgisayarı kullanıyorum ve şifrem aşırı zor. Ee, evime dalarsanız lütfen <laughs> bilgisayarıma dokunmayın. Şimdi ay bebişim. Evet, mouse'um da Hero. Şimdi şuradan hemen Ready Set Go Sprout diyoruz. Şu site bak. Aynen şu iç iç yiyor. Sık ziyaret ediyorsunuz diyor. Şimdi buna tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir sayfa açılıyor. Bu e, hem P C hem de e, telefona yüklenebiliyor. P C için direkt şunu yüklüyorsunuz. Şuna download diyorsunuz. Ben ikinci kez download dedim, dur. Anladınız siz. İşte bu böyle bir sayfada açılıyor yüklerken. O sırada şu da altta çıkabiliyor. Bu da çok güzel bir oyun. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da horror game'i. <laughs> Horror. Bunda böyle Twisted Astro Chase falan var. Çok güzel. Şu çizimler falan çok güzel ya. Buradaki oyunlar çok tatlış. Bunu da bu sadece P C'ye yüklenebiliyor. Bunu da buraya download diyorsunuz. Şimdi yukarı indirenlere geliyor. Ben yine iptal ediyorum bunu. Ee, eğer isterseniz şurada bir yerde bir tane de Astro ile ilgili bir oyun görmüştüm ama bazen görebiliyorum, bazen göremiyorum. Ona da bir bakacağım. Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Bakayım buraya. Arada bir Astro ile ilgili bir oyun görüyorum ama geri baktığımda olmuyor falan. Oha, Doki Doki var lan. <laughs> Oha. Çakma Doki Doki yapmışlar. MiSide Demo. Oha. Burada bir sürü oyun var. Bunlar denenebilir bence. Ama benim ilgi alanım pek <laughs> değil. Ya ben çok büyük bir gamer... Bu ne? Ee, <laughs> yani çok büyük bir gamer olmadığım için buradaki oyunlara çok şey yapmıyorum ama... Ana! Sprout Valley diye bir şey var. Bizim Sprout hakkında değil muhtemelen ama Stardew Valley çakması gibi bir şey lan. Çok tatlı. sekiz yüz dolar. <laughs> Çok ucuz. Bakıyorum. Ay, Escape Chasm. Bu çok güzel bir oyun. Çok seviyorum bunu. Çok küçükken izlemiştim ben bunun gameplay'ini. Bunun bir Melody diye bir evcil yılanı vardı kızın. Günlüğüne falan bir şeyler yazıyordu. Kızın saçları falan çok güzel ya. Kızın adı neydi? Lonely Girl. Ha, yalnız kız. Ya çok tatlı.
Neyse işte umarım öğretebilmişimdir, yapabilmişimdir, becerebilmişimdir. Pek de yetenekli birisi değilim. Oha, Deltarune falan çok fazla çakma oyun <laughs> var. Ama işte dediğim gibi direkt isterseniz onu da yapamadım derseniz direkt internete itch nokta io yazıp bulabilirsiniz. Oyunlarımızın adı biri e, biri Bake Night Terror, biri de Ready Set Go Sprout. Sonunda şöyle. Heh. Evet, bu kadar. Yani umarım bu sefer biraz daha yardımcı olabilmişimdir. Ee, görüşürüz. <laughs>